Herkese merhabalar. Yatırım Radarı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki videomuzu çok hızlı bir şekilde anlatmıştım. Maalesef arkadaşlarımız kızmış ama yavaş anlattığım zaman da çok sıkılanlar oluyor. Hızlı anlattığım zaman da kendimi daha iyi ifade ettiğimi düşünüyorum. Sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere arkadaşlar yeni bir fonumuz var. Katılım endeksine uygundur. Onu sizlerle birlikte incelemek istiyorum. Şimdi ekranımızı sizlerle birlikte paylaşıyorum arkadaşlar. Paylaştıktan sonra da en sonunda da şirketle alakalı detay bilgileri vereceğim sizlere. İlk önce SPT aktif portföy katılım fon sepeti şu an artık bizlerle birlikte. Şu an 42 kişilik bir arkadaşımız talep etmişler ve 8.3 milyon TL'lik bir fonumuzun değeri var. Yani bu 42 kişi içerisinden, aha kameramız da düştü. Güzel. Kamera diyorum, ışığımız da düştü. Şöyle dursun. Şöyle dursun arkadaşlar. Heh. Şimdi şurada baktığımız zaman şu an 8.3 milyonluk bir şeyimiz var. Tamam, sorun değil. 42 yatırımcımız var. Tamam. Sonrasında bir yıllık içerisinde şu an daha yeni çıktığı için bir şey diyemiyorum ama hisse senetleri olarak baktığınızda hiçbir şey yok. İçerisinde yatırım fonları katılma payları tutuyorlar. %98.9 oranında bir yatırım fonları katılma payları tutuyor. Sonrasında burada tefaslı işlem gördüğünü görüyoruz. Fon alış valörü ve satış valörleri 1 ve 2. Bu da iyi, tamam, sorun yok. KAP adresine buradan baktığımız zaman da içerisine girmiştim arkadaşlar, süresiz olduğunu. Kore Şehitleri Caddesi'nin Şişli İstanbul'da duruyor. Elektronik posta adresleri info@aktifportföy.com.tr üzerinden arkadaşlar. Sizler de istediğiniz soru sormak istediğiniz zamanlarda buraya sorabilirsiniz. Eğer direkt aktif portföye sormak istemiyorsanız bağlantı kurulacak kişiler içerisinde burada ekranı yakınlaştırıyorum. Bakın bu fon ile ilgili Gözde Bartın telefon numarası burada. Satış pazarlama ve ürün geliştirme direktörü kendisi. Buradan bu mail adresi üzerinden kendisiyle iletişime geçebilirsiniz. Ben bu fon hakkında bilgi almak istediğinizi, bu fonun nereye yatırım yapmak istediğini, gelecekle alakalı planlarıyla alakalı her şeyi de sorabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar tamamen yetkililer. Sonrasında Rasim Dönmez yine aynı şekilde burada uzman yardımcısı olarak arkadaşlarımız duruyor. Sizler de bilgi alabilirsiniz. Yani her türlü şeffaf bir şekilde iletişime geçiyorlar. Her ayda zaten bütün yatırım fonlarımız bilgilerini veriyor. İzahnameleri, yatırımcı bilgileri, ünvan değişiklikleri, ölçümlerini, performans ücretlerini, her şeyi zaten arkadaşlar burada sizlere veriyorlar. Şimdi dediğim gibi bir endekse uygun bir yatırım fonu olduğundan kaynaklı bunu inceleyemiyoruz çok fazla. Ancak ben burada bir karşılaştırma içerisine soktum. İlk önce şurada şemsiye fon türü içerisinde fon sepeti şemsiye fonunu seçtim. Çünkü bu bir fon sepeti şemsiye fonu. Nereden buldum bunu? Kategorisi burada yazıyor arkadaşlar. Fon sepeti fonu olarak yazdığı için direkt orayı seçtim. Sonrasında katılım endeksine uygun olduğundan dolayı ben buraya katılım yazdım. Belki arkadaşlarımız ya işte sen oraya yazmasaydın başkaları da çıkabilirdi falan da diyebilirler. Olabilir. Doğrudur. Ama direkt ben buradan bak burada da belki bulabilirsiniz. Hani ben buralara bakmıyorum. Mesela katılım da diyebilirsiniz. Mesela ben bunu mesela sileyim. Mesela çıkmıyor.
Sadece iki tane dediğim gibi oraya yazsanız da çıkıyor. Burada da ayarlayabilirsiniz. Baktığımız zaman YCY yani İstanbul Portföy Katılım Fon Sepeti fonu daha öncesinden çıkmış zaten piyasaya. Hemen bunu inceleyelim. Yani aynı performansı gösterebilir. Sizin için bir gelecek plan olsun. Yani şunu diyebilirsiniz ya bu bu kadar para kazandırabilme ihtimali var diyerekten öne çıkabilirsiniz. Şimdi biz onun için nereye yatırım yaptığını göremiyoruz burada. SPT'ye burada fin tablosu üzerinden baktığımız zaman göremiyoruz. Kapta da zaten bildirim yok. Rakip analizi dediğim zaman sadece fon sepeti fonun hepsini bana burada gösteriyor rakip analizleri içerisinde. Böyle de tabii ki de hani işlemlerini net bilgi içerisinde tabii ki de bulamayız. Burada birebir böyle eşdeğer olarak değerlendirebileceğimiz tek bir şey var. O da arkadaşlar bu. Yani buradan karşılaştırma yapmamız gerekiyor. Baktığımız zaman nereye yatırım yaptıklarını %72'lik bir yatırım fonu katılma payları, %5 kira sertifikaları ve %21 de diğer olmak şartıyla arkadaşlar işlem görüyorlar. Bunun risk seviyesi 2. Sonrasında zaten yılbaşından beri getirme olanağına baktığımız zaman da %25'lik bir getirisi var. BIST 100 ve BIST 30 daha fazla para getirmiş. Fon sepeti şemsiye fonları bir ortalaması daha iyi performans gerçekleştirmiş. Altın bile onu geçmiş. Yani aslında böyle bir fonları değerlendirmek mi yoksa altın gibi diğer yatırım araçlarını tercih etmek mi? O da tabii ki de kişisel olarak size bağlı oluyor. Burada da arkadaşlar şuna bakabiliriz tabii ki de hızlı bir şekilde sizlerle. Direkt eğer ki burada dağılım raporları varsa bir göz gezdirebiliriz. Örnek veriyorum işte bunları da bu portföyler alabilir diye. Direkt yatırım fonlarını alacakları için mesela burada CPU fonunu tercih etmişler. EKF fonunu tercih etmişler. GKF fonu var. GLS fonu, Azimut portföy, kira sertifikaları. Yani yoğun baktığımızda kira sertifikaları biraz daha almışlar. Bir de zaten katılım olduğundan dolayı bu direkt katılımla alakalı diğer fonları da alabiliyorlar. Para kazanacak mı? Amaç bu yani. Başka bir şey yok. Direkt serbest fonları da kendileri alabiliyor. Yani siz bireysel nitelikli yatırımcı değilseniz burada direkt bunları da otomatik olarak yatırım yapmış gibi sayılıyorsunuz zaten. Gördüğünüz üzere zaten bir sürü burada şeyler var arkadaşlar. Gördüğünüzde yatırım fonları mevcut içerisinde. Yani alabileceği benzer olarak yatırım fonları bunlar tabii ki de. Bunlar da bakalım hani nasıl bir performans gerçekleştirecek. Ancak benim için baktığımızda çok yüksek performans olan bir yatırım fonu maalesef değil. O yüzden yapacak bir şey yok. Sadece sizlere birkaç tane bilgi vermek istiyorum. Onu da şöyle vereyim arkadaşlar. Bu Tamamıyla faizsiz finans esaslarına uygun bir yatırım aracı. Fonun amacı aslında SPT fonu yatırımcılara çeşitli varlıklara yatırım yaparak portföylerini çeşitlendirme ve uzun vadede istikrarlı getiri sağlama amacı taşıyor. Bunun stratejisi, fonun yatırım stratejisi faizsiz finans prensiplerine uygun olarak hisse senetleri, kira sertifikaları ve altın gibi varlıklara yatırım yapmaktır. Bu strateji riski dağıtarak daha güvenli bir yatırım ortamı sunmaya amaçlar arkadaşlar. Bu tamamıyla sizlerin kişisel olarak algılanmanızı istiyorum. Herkes bu riski almak istemez. Herkes bunu İslami kurallara göre yatırım yapmak istemeyebilir. Ben daha fazla kazanmak istiyorum da diyebilir. Ben az kazanayım ama şartlara göre kazanayım diyen arkadaşlarımız da olabilir. Bunlar için uygun faizsiz finans esasları SPT faizsiz finans esaslarına uygun olarak çalışır. Bu İslami finans prensibine uygun olarak yatırım yapmayı tercih eden yatırımcılar için idealdir arkadaşlar. Sizler de bunu bu şekilde tercih edebilirsiniz. Yatırım araçlarına baktığımız zamanlarda dediğim gibi hisse senetleri, faiz getirisi sağlayan kira sertifikaları, altın gibi kıymetli madenlere yatırım yapacaklardır. Ama dediğim gibi kira sertifikaları tekrardan faizsiz olmaları gerekiyor. Yani aslında İslami şartlara uygun bir şekilde yapılması gerekiyor. Risk dağılımı çeşitli varlıklara yatırım yaparak riskin dağıtılmasını sağlanır. Bu yatırımcıların portföylerini daha güvenli hale getirir. Çeşitlendirme tamamıyla başka bir şey değil aslında. Baktığımız zaman da burada çok fazla bir detaylı anlatacağım fazla bir bilgi yok aslında anlatabildiğim kadarıyla. Diğer detaylı bütün bilgileri arkadaşlar sizler de direkt aktif portföyün kendi sayfasına girerek veya az önce sizlere gösterdiğim kap bilgilerine girerek sorabilirsiniz. Yani bu tamamıyla özgür bir şey, yani merak etmeyin. İstediğinizi sorabilirsiniz. Merak etmeyin yani o konuda. Umarım arkadaşlar yatırım fonunu beğenmişsinizdir. Tercih etmek isteyen arkadaşlarımız olursa da inşallah güzel paralar kazanır. Bakalım daha çok fazla yatırım fonu çıkmaya başladı piyasaya. Bunların hepsini tanıtmak istiyorum. Tek tek sizlere anlatmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Abone olursunuz. Yorum yaparsınız. Memnun olurum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.